Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız iki bin dört model e, Renault Clio bir nokta beş dizel. Aracımız, aracımızın şikayeti geç çalışma. Sabahları soğukken. Yani anlattığı şikayete göre aracı hava yapıyor. Biz de gördük burada, kontrol ettik. Sistemde genel olarak bayağı bir hava var. Şimdi birazdan size göstereceğiz. Bu arkadaşımızı tamirciler biraz parçalamış. Ee, birkaç kötü tamirciye denk gelmiş. Yani bilmediğiniz yerlere arabanızı götürmeyin. Arabanızın başında durun. Yani bize her zaman söylüyoruz. Her şey, her, her denilene inanmayın. Her denileni yapacağınız diye bir şey yok. Herkes beş parmağın beşi bir değil yani. Biraz problemli olmuş. Arkadaş da bize rica etti. Dedi ki abi dedi ben bayağı mağdur oldum.
Ne yap ne yap demiştim ya.
Daha önce yapılan işlemlerde işte akü değişmiş.
Ay, neden değiştirmişler?
Boşuna değişmiş. Yani akü değiştirmiş. Demiş takviye yaptık, araba düzeldi demişler. Halbuki alakası yok. Şimdi ben size göstereceğim. Pompa enjektör demişler. Enjektörünü yaptırmış. E, pompa demişler. En son bana pompa ile rail müşürü diye geldi. Yani şu rail müşürü değişeceğim diye geldi. Rail müşürle bu sistemin de bir alakası yok. Yani almışlar almışlar almışlar. En son işin içinden çıkamayınca hiç olmayacak yere sallayıp göndermişler. Arkadaş da bize geldi. Şimdi ben size şeyi göstereceğim. Buradaki hava sistemini bir göstereceğim. Çalıştıralım burada arabayı. Yani sistemdeki havayı görüyorsunuz. Yani bu kabarcıklar olmayacak. Bunlar hep hava. Yani şuraya check valve koymuşlar. Tamam buradan da yok ama buradan sonrasında gene hava var. Yani bu bu vaklarında sıkıntı var muhtemelen. Filtresinde olabilir. Şimdi biz bunları komple bu havayı gidereceğiz. Yani parçalandıktan sonra arkadaşlar demişler ki rail müşürü diye geldi bize. Rail müşürle bu olayın bir alakası yok. Yani bu sistemdeki bu havayı kesmeden aracı istediğin kadar bilgisayar bağla. Yani yakıt basıncını düzgün alamazsın. Yani yakıt basıncı gezer, dalgalanır, düşük der, farklı der. Yani şu sistemi kesmeden bir şey olmaz. Yani arızasının yüzde doksan kısmı da bu yani. Arızası bu aslında. Yani sırf şunun için arkadaşı bayağı parçalamışlar. Sistem bu. Şimdi biz birazdan bunları düzelteceğiz. Buradan hiç hava almayacak şekilde gelecek. Arkadaşı da bunlar normal, bunlar da bu olur demişler. Yani bu olmaz. Bildiğin hava geliyor. Pompanın girişine geliyor artı yani. Ama çıkışında bazen ufak tefek şeyler olabiliyor ama girişine havalı kesinlikle mazot gelmeyecek. Bak görüyorsunuz burada kabarcıkları. Şimdi biz bu sistemi düzelteceğiz. Aracımızı daha önce tanıtmıştık size, şikayetlerini söylemiştik. Aracımızın arızası hava yapmaydı böyle buradan. Hava yapıyordu zaten, göstermiştik. Biz o günün akşamı, video çektiğimiz akşamı biz bunu zaten arızasını tespit edip şu hortumlardan olduğunu keşfettik. Bu hortumları değiştik. Yoğunluktan dolayı araca bakamadık da birkaç gündür araç bizde zaten. Ee, sıkıntısı şu. Yani depodan filtreye geliş gidiş hortumlarında şurada arada nejat var. Olması gereken bu zaten. Hiçbir şekilde bir hava yok. Ne geri dönüşte ne gelişte. Özellikle pompanın girişinde hiçbir şekilde hava yok. Biz bunu müşterimize söyledik. Bizi aramış. Ee, dedik ki abi hortumlardan düzeldi araç. Depodan filtreye geliş çıkış hortumlarından.
Borcunu söyledi. Çok cüzi bir miktar yani. Öyle yani şey bir pahalı bir parça da değil bu. Çocuk inanmadı ilk önce. Abi dedi yok dedi ya, olur mu öyle şey dedi. Yani çocuk bize gelirken pompa, reyli müşürü falan diye yani bayağı bir masraf çıkacak diye geldi. Biz böyle deyince inanmadı abi, video istedi. Videoyu attım arkadaşa. Şaşırdı. Hatta kendisi de abi dedi bizim araçta dedi bir video çekti. Ben parçalandım, başkaları parçalanmasın gibisinden. İnanmadı yani ee, buradan değiştiğini. Ama gördüğünüz gibi yani çok cüzi bir miktarda hava işi şu an hallolmuş durumda. Arada hiçbir şekilde parça olmayacak. Şeffaf hortum geliş gidişleri görüyorsunuz. Yani müşteri parçalanmaya hazır müşteri normalde. Yani art niyetli bir yere gitmiş olsa pompasını, reilini, her tarafını sökerim abi araba tamam derim. Bir tane bu parçayla beraber değiştirip bir dünya parası alınabilir. Yani sıkıntı. Şu parça yüzünden çocuk bayağı parçalanmış. Aküdür, enjektördür, müşürlerdir. Aracın asıl şikayeti bu. Referanslı bir yere gidin yani giderken.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.